Müslüman olduk. Ne oldu? Aileme, akrabalarıma, arkadaşlarıma, çevreme deli misin, kafamı yemişsin diye böyle ifadeler maalesef bana attılar yani. Ezan vardı. Ben çok etkilendim. Sesi çok güzeldi, makamı çok güzeldi. İçimden, kalbimden, beyimden aslında şöyle bir karar verdim. Yani bu olaylardan sonra ben şehadetine getireceğim. D D R'de işte din falan pek yoktu yani. Benim ailem bana bunu öğretti yani. Biz maymundan geliyoruz. Bana ne diyorlar biliyor musun? Ya, ya sen Alman değilsin, sen Türksün, sen bize şey yapıyorsun, troll yapıyorsun. İman insan insan eder, belki iman insanı sultan eder. Böyle durdu bu sarık ne diyor? Bu başlığa çıkar.
Seni öncelikle tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Martin. Ben doksan birde Magdeburg'da doğdum. Yani Magdeburg, Almanya doğu tarafında oluyor. Orada beş sene yaşamışım. Ondan sonra Hannover tarafına taşındık ailece. yirmi sene ben orada büyüdüm. İşte orada okula gittim. Yani arkadaşlarımız vardı, çevremiz vardı. Yani on sekiz on dokuz yaşlarına girdiğimde Türkiye'ye falan gittim. Bir normal bir turist olarak yani Kamara, ondan sonra işte şey Alanya falan, ondan sonra Antalya'ya gittim.
Müslüman olmadan önceki inancınız neydi?
Ben ateist olarak büyüdüm. Çünkü benim ailem bana bunu öğretti. On, bunu da zaten öğrenmişler. Çünkü D D R'de büyümüşler. D D R'de işte din falan pek yoktu yani. Pek yayıldı değildi. Onun için ben de ateist olarak büyüdüm. Çünkü benim ailem bana bunu öğretti. Yani biz maymundan geliyoruz falan. İşte biz bu teoriye inandık. Tabii bugün bunu ben yani pek inanmıyorum. Onun için ben bir dine bağlı değildim. Hiçbir şeye inanmadım. Öldükten sonra karanlık var, yokluk var diye inandım yani. Ben aslında Almanım. İşte Berlin Hannover arasında bir bir şehir. Annem babam yani hepsi aslen Alman yani biz buralıyız yani.
İslam'a geçerken seni ne etkiledi?
İşte burada camiler var da ama ezan yok. Bazı yerlerde vardı ama benim büyüdüğüm yerde hiç yoktu yani. Onun için turist olarak yani Türkiye'de olduğumda sürekli beş vakit ezan var. İlk duyduğumda cuma günüydü. Bana denk geldi yani. Nasibe bak. Cuma günü de ondan sonra işte ezan vardı. Ben çok etkilendim. Sesi çok güzeldi, makamı çok güzeldi. Ondan sonra herkes heves ederek yani bir yere koştular. Ben çok merak ettim. Onun için ben de koşarak gittim o tarafa doğru. Çünkü hem etkilediğim için hem de merak ettiğim için. Yani etkilim ne? Sesi. Çok güzeldi. Kulağa çok güzel geldi. Yani çok iyi bir sesi vardı. Tabii ben de merak ettim ne var ne yok diye. Ben düşündüm ki onlar yani beleş bir şey var diye Ondan koştular. İlginç geldi. Onun için ben de koşarak gittim. Türkiye'de derler ya, nerede beleş orada yerleş diye. Ben de bir yerleşeyim düşündüm. İşte öyle oldu. En çok etkilendiği şu ilk olarak. Tabii sonradan araştırdıktan sonra Allah Allah, bunu okuduktan sonra bunu okudum. Olur mu öyle bir şey ya? Ne güzel. Misal yani Risale-i Nur bayağı seviyoruz. Ben de okuyorum. Sohbetlere gidiyorum. Bediüzzaman Allah ondan razı olsun. Barla'ya da gittim iki kere. Zehra teyze de görüştüm. Orada bir sağa bir sola gezdim. Yani etkilen şeyler sonradan çok olay şeyler vardı. Ama ilk olarak ezan. Bir de o izinde işte camiye gittim ya. Ondan sonra yanımda bir adam geldi. Kendisi ayakkabı boyacı. Ben bunu daha önce görmüştüm. Aynı günde görmüştüm. Böyle gülerek ha merhaba efendim, nasılsınız efendim, herkese selamlar ederek çalıştı. Ayakkabı boyacı ya. Ondan sonra millet yani ona pek şey yüz vermedi. Ya böyle merhaba merhaba ama o yaptığı gibi aa efendim merhaba kolay gelsin falan yani. Yani bana aslında o da çok etkilendi. Çünkü adam gülerek işi yapıyor. Böyle bir işi yapıyor. Ayakkabı boyacılık. Millet ona yukarıdan biraz aşağıya doğru bakıyor. Maalesef. Ben öyle tespit ettim. Bana öyle geldi. Ama adam devam ediyor. Onun yolundan hiç çıkmıyor, bozmuyor. Allah Allah ne güzel. İşte ben adamın yanına gittim. Bu ezan duyduktan sonra. Çünkü yine gördüm aynı yerde. Hep aynı yerde e, ayakkabı temizlendi. Allah Allah. Abi yani Türkçüm falan pek yoktu. Sen böyle diyorum, Türkçe şu an bilmiyorum ya. Sen çok lachen yapıyorsun dedim. Gut, gut, sehr gut. Du weiter, ne? So öyle söyledim. Anladı, ha böyle şöyle yaptı. Ruhumuz yani çok birbirine anlaşmışlar. Onun için öyle oturduk yol kenarında böyle çaylarımızı içtik. Mehmet çay getir falan, biliyor musun? Öyle çok güzel bir tatil geçti. Ama işte en çok etkileyen şeyler ilk zamanlarda bunlardı yani. Yani hem ezan hem bu Müslüman duruşunu namazda hepsi eşit. Allah önünde hiçbir farkı yok. Ne zengine, ne fakire, ne küçüğü, ne büyüğü, ne yakışıklığına, ne de çirkine. Onun için çok hoşuma gitti. Cengiz abi de bana çok etkiledi. Yani bu olayları anlattıklarımı hepsi içimden, kalbimden, beynimden aslında şöyle bir karar verdim. Yani bu olaylardan sonra ben şehadetine getireceğim. Zaten fazla araştırmama aslında gerek yoktu ama tabii ki ben yani Alman olarak doğdum. Biz her şeyi mantıklı anlamak istiyoruz. Onun için kalbime, beynimi bana ne anlatmak istiyorlar? Böyle bir hissettikten sonra neden Müslüman olmak isterim diye merak ettim. Ama Müslüman olacağımı bilirdim. Yine de bir sene geçti yani. Çünkü böyle bir adım kolay mı? Hiç kolay değil. Bunu gerçekten daha yaşadım. Müslüman olduk. Ne oldu? Aileme, akrabalarımı, arkadaşlarımı, çevreme deli misin? Kafamı yemişsin diye böyle ifadeler maalesef bana attılar yani. Yani bu tadını baktıktan sonra mesela bırakamazsın. İman çok güzel bir şey. İşte Bediüzzaman Said Nursi dediğin gibi iman insan insan eder. Belki iman insanı sultan eder. Ben bunu şöyle anladım. İman etmeyen insanlarda güzel insanlar var.
Onu biliyorsun. Çünkü ben, annem Müslüman değil ama bana göre iyi bir insan. Çünkü annemdir. Benim canımdır yani. Zaten dinimize göre bir sürü hakları var. Yani çirkin sözler diyemezsin, bağıramazsın falan. Bak dinimiz anlıyor. Gayrimüsliman bir anne böyle yine de böyle böyle güzel güzel davranacaksın. Bak ne kadar güzel. O da beni çok etkilendi mesela. Onun için annem de fark etti. Sen Müslüman olduktan sonra tabii merak ettim. Ama Müslüman şimdi yani tek o söylüyor, tamam mı? Sen Müslüman olduğun için yani aslında ben memnunum. Çünkü güzel doğru yönüne geliştirmişsin. Artık parti, alkol falan diskoya gitmiyorsun. Hep evdesin ya camidesin. Evdesin ya camidesin. Bir de para boşuna harcamıyorsun değil mi? E, çünkü parti yaptıktan sonra bir sürü girişte on euro. Ondan sonra bir vodka, lemon bilmem beş euro falan. Ondan sonra Müslüman olduk, her şey bıraktık. Anında alkol bıraktık. Ondan sonra diskoya gitmeye bıraktık. Ondan sonra beni kimler kimler beni bıraktı? Tüm arkadaşlarımı. Hiç kimse kalmadı. Dediler ki ya sana ne oluyor ya? Sen ne yapıyorsun yani? Niye gelmiyorsun? Hayırdır gibisinden. Ya ben artık gelmek istemiyorum tabii. İlk olarak da yani pek anlatmadım Müslüman olduğumu. Çünkü ben de çekindim yani biraz. Kolay bir şey değil. Mesela düşün sen Müslüman olarak doğdun, Hristiyan oluyorsun. Tamam mı? Baban ne diyecek? Aile ne diyecek? Herkes çok tuhaf geliyor. Aynı onun gibi benim durumda düşün. Ben ona zaten anlıyorum. Şimdi benim bir arkadaşım anında hayatını yüz seksen derece değiştiriyorsa ben de sorardım. Risale-i bir zaman okuyorum. Onun için tabii manevi üstadımı Allah razı olsun hep Sürgene'deydi diye okudum. En çok ne bildiğim kadarıyla Barla da Sürgene yaşamış. İki kere gitmiş. Birkaç yıl orada kalmış. İki tane ayrı evi varmış diye biliyorum. Eğirdir Gölü de biliyorum. Onun için ben de bir gideyim yani. Üstadımın izine, eserlere bir bakayım. Risale nerede yazılmış? Çam Dağı'nda mesela. Yani her tarafa gittim. Barlar, Eğirdir Gölü, ondan sonra işte Isparta. Gittim iki kere. Çok güzeldi. Barla'ya Eğirdir Gölü gördüm de ne yapıyorum? Takkı. Ondan sonra sarım takıyorum. Ondan sonra böyle orada bu manevi atmosfer vardı. Çünkü Eğirdir Gölü gördüğümde niye aklıma geliyor? Said Nursi Hazretleri. O da hep sarıklıydı ya. Onun için yani ben de sarım taktım. O da zaten kimse sana tuhaf bakmıyor. Çünkü sen Risale-i talebi olduğunu herkes zaten anlıyor o bölgede. Aslında ağladım çünkü bak orada ağaçta böyle bir tahtalı bir yer yapmış. Ondan sonra mesela münacat hep ya Allah falan yani böyle sen her şey güzel yaparsın, her şeyi yaparsın. Onu gerçekten bayağı etkilendim. Her tarafa gezdim yani iki tane evleri gezdim. Gurur duydum ona çünkü o ne yaşamış.
Biz ne yaşıyoruz ona göre o ne yaşamış. Biz aslında hep soruyorum ki kendime, biz Müslüman mıyız ya ona göre? Çünkü patronumuza namaz kılabilir miyim diye korkuyoruz değil mi? İşimi kaybediyorum, bana mı kızacak, beni şey mi yapacak? Korkuyoruz. Aslında korkacak bir şey yok. Zaten Grundgesetz'te dediğim gibi ist das geschrieben. Ama korkuyoruz yani. O ne yapmış? Sarı takmış, Kur'an anlattı, hadisten anlattı. Ondan sonra bir müdürü ona mahkemeye doğru götürecekti. Şöyle dedi, efendim siz bunu bu hale biz mahkeme önünde biz götüremiyoruz. Bu sarık bunun yani bu şapka bu sarının yerinde böyle durdu. Bu sarık ne diyor? Bu başlığa çıkar. Şuna bak ya. Adam yani mahkeme gidiyor. Yani suçlayacaklar. Cezası olabilir. Ne yapıyor? Böyle çok güzel yani adam bir sözü attı yani. Naim müdürü ne yapmış böyle şok oldu yani. Bambaşka yani bir insandı. Benim bugüne kadar Risale-i Nur on bir seneden beri okuyorum. En güzel kitaplardan biri aslında her Müslüman, her insanın okunması gereken kitaplar. Ben böyle düşünüyorum. Müslüman olan için özellikle tabii ama Müslüman olmayan da etkileyebilir. Ben böyle düşünüyorum.
Müslüman olmadan önce İslam'a dair bir ön yargın var mıydı?
Evet, ön yargım vardı. Daha önce Türkiye falan başka Müslüman ülke gitmedim. Onun için tek bilgim şöyleydi. Tabii medyalardan. Medyalardan dinimiz çok güzel anlatmıyorlar. İslam bana göre hep iyi bir şey değildi. Onun için abi tabii çok ön yargılıydım. Kadınların neden başörtü taktığını, millet namaz kıldığını, neden oruç tuttuklarını ben çok bana tuhaf geldi biliyor musun?
Sen Müslüman olduktan sonra kendini Müslümanlarla bağdaştırabildin mi? Kendini onlardan biriymiş gibi hissedebildin mi?
Dinimizden pek anlamadığım zamanda tabii onlardan biri olarak hissettim. Çünkü onlardan gördüklerimi İslam olduğunu diye sandım. Mehmet, Ahmet falan ne yaptıysa cami içinde İslam budur diye sandım. Tabii Müslüman olduktan sonra daha çok araştırmaya başladık. Biraz derin derin falan. Müslüman gıybet yapmaz. Ondan sonra Müslüman Müslüman kardeşidir. Müslüman Müslüman aynasıdır diye hadislerimiz var. Ayette geçiyor. Bir sürü örnekler var. Ama tabii Müslüman olduktan sonra da Türkçemi de biraz geliştirdim. Millet anlamaya başladım, çalıştım. Allah Allah. Ahmet yani kimseye kötülemek istemiyorum. Tek misal veriyorum. Ahmet hep Mehmet'le her gün camiye çok gidip geldim. Yani gıybet yapıyor diye anladım. Onlar mirastan anlatıyor. Yani kardeşim şöyledir, böyledir. Ondan sonra babam bunu yaptı, bana yapmadı falan gibisinden. Allah Allah. Abi onlar Müslüman ama Müslüman gibi yaşamıyor. Onun için okuduklarımı gördüğüm Müslümanları valla çok farkı var. Ben bunu tespit ettim. Onun için abi Mehmet, Ahmet'e bakmıyorum. Ben dinimizin kitaplara bakıyorum. Risale-i Nur'a bakıyorum. Peygamber Efendimiz'e, ondan sonra İmam-ı Azam, Ebu Hanife. Onlar ne yazdıysa, ondan sonra ne yaptıysa ben bunu yapmaya çalışıyorum. Onun için maalesef bugünlerde ne kadar iman ediyorsan, yani ne kadar dünyadan uzaklaşmak ettiğinde o kadar da yalnız oluyorsun. Bana ne diyorlar biliyor musun? Ya, ya sen Alman değilsin, sen Türksün, sen bize şey yapıyorsun, troll yapıyorsun. Bir de ya sen aslında Müslüman değilsin, maalesef bana laflar atıldı. Ama neyse, onlar bilsinler, Onun, onların günahı. Ben dediğim gibi herkese affediyorum. Çünkü dinimizde affetmek var, küsmemek lazım. Zaten kalbe çok küstüğünde kafa takıyorsun, kalbine giriyor, hastalık oluyor. Onun için hayat zaten kısa, hayat fanidir. Her şey rahat bir yere takılmadığında, yani kafa takmadığında iyi oluyorsun. Onun için Allah herkese sonumuzu hayretsin inşallah.
Sen bir Alman olarak Müslüman oldun. Diğer Almanların da Müslüman olması için ne tavsiye edersin?
Evet, dinimize emrettiği gibi ikra. Müslüman önce kendi kitabı, kendi kitapları, tarihi bilmeleri. Bildikten sonra, öğrendikten sonra o zaman anlatabiliyorsun, ona göre yaşayabiliyorsun. Dinimizin ne olduğunu, nasıl olduğunu o zaman yaşıyorsun. Yani bu şekilde Müslüman olmayanlara gösterilir. Fazla anlatarak değil, göstererek. Çünkü çocuklarda şöyle bir şey var. Çocuklar dinlemezler, taklit ederler. Sen ne kadar güzel namazını, orucunu yapıyorsan, kılıyorsan, ediyorsan o kadar da millet etkilenir. Çok sabit bir şekilde yapıyorsan, Allah Allah o böyle yaparsa var bildiğim bir şey yani. Onu ben de bir bakayım. Biz her gün okumamız gerekiyor. Dinimiz üzerine bir de genelde yani. Yani her şeyden haberi olması lazım Müslüman. Biz bugünler ne yapıyoruz? Hep telefondayız. Yani aslında dünya bize açık bu telefonla, internetle. Hepimiz biliyoruz. Giriyorsun, yazıyoruz bir şeyler. on saniye içinde bile değil. Tüm bu konuda bilgiler geliyor. Yani biz ne yapıyoruz? Böyle boş boş reel'e bakıyoruz. Bu gerçekten insanı mahveder.
Bir Almanın özellikleri nelerdir?
Hayatımızda bir düzeni var. Planlarımız var. Mesela düğüne gidiyoruz. Düğünde beşte başlıyor. Ne zaman orada oluyorsun? on altı buçuk orada oluyorsun. Çünkü geç kalmadın. Alman bunu yapar. Tamam mı? Şimdi Türklerle evliyiz ya. on yedide düğün başlıyor. on sekiz orada olalım. Ne zaman orada oluyoruz? yirmi bir. Geç kalıyoruz hep. Farkı o mesela. Disiplin yani, düzeni. Ondan sonra mesela izne gidiyoruz. Ben her zaman bazen beş saat uçmadan önce oradayım ha. Alman diye böyle çantamı falan, ondan sonra kameramı böyle gate'de bekliyorum. Türk ne yapar? Aslında şu an girişte olması lazım ama o anda evden çıkıyor. Böyle hızlı bir şekilde falan, ondan sonra unuttum bir şey, bir daha dönelim falan. Aa, pasaportlarımı unuttum, neyse bir şey olmaz, gidelim artık. Kaos oluyor hep. Ben bunu yaşadım. Aslında güzel bir şey, komik bir şey yani. Ama sinirlendim yani. Ben gerçekten erken bir yerde olmak severim. Ben Bu düzenimi hiç bozmuyorum. Dakik yani, seviyorum. Çünkü mesela ben birini davet ediyorum. Mesela on yedi bende ol. Ailece bir davet ediyoruz. Yani zamanında gelmeleri ben bekliyorum. Çünkü ona göre çaylar hazırladım, yemekle falan, tamam mı? beş dakika bile geç kalıyorsa sinirlendim. Ya böyle öyle bir şey olur mu ya? beş dakika insan geç kalırsa bir arar ya biz geç kalırız diye. Çünkü ben her zaman beş dakika zaman olmadan önce bir yerdeyim. Ya benim mantığım o. Almanların mantığı öyle yani. Güzel bir şey ama. Bazen Türkiye'de yani birine buluşmak istiyorsun. Ben bunu yaşadım. Ya on yedi gibi orada olurum. Abi ben on altı buçuk oradaydım. Buluşmak istediğimiz yerinde. Abi iki saat sonra geliyor adam. Ben orada hala bekliyorum. Ha, böyle bekledim böyle, tamam, çay may falan. Adam geliyor. Ya sen erken gelmişsin ya. Ne erken abi? İki saat böyle de bekliyorum. Ya boş ver, bir şey olmaz diye. Biz böyleyiz. Bak sen arkadaşlar böyle muamele edersen demek ki namazda erteliyorsun. Şunu da erteliyorsun. Oraya geç kalıyorsun. İnsana aslında yakışmıyor. Çünkü Hazreti Ali dediğin gibi söz verirken acele etme. Çünkü söz namustur. Vallahi çok ağır bir kelime. Ben ona göre yaşıyorum. Çünkü bir adam yani bir kadın sözü verdiğinde tutması lazım. Ben böyle düşünüyorum. Yani küçük şeyler büyük şeylerde de. Ha, Almanya'da şöyle herkese eşit davranıyorsun. Mesela ben öyle büyüdüm. Abi ayakkabı boyacı mı? Bankanın müdürü mü? Benim için fark etmez. Aynı merhaba, aynı saygı, aynı davranış. Ben de hiç fark etmiyor. İşime geliyor mu gelmiyor mu diye düşünmüyorum hiç bile.
Bir Alman olarak Türk ile evlendin. Bu süreçte hangi zorluklarla karşılaştın?
Çok şükür hanımın ailesi bana çok iyi karşılaştı. Bugüne kadar hiçbir sıkıntımız yok. Yani o kadar kolay olacağını beklemezdim. Şöyle kolay, beni hemen kabul ettiler. Çünkü annem de ne dedi? Oğlum diyor. Kurban olurum ben sana. Sen bir hafta gelmeden, ailemize tanışmadan dua et. Ya Allah'ım bize çok hayırlı bir damat nasip eyle. Ondan sonra bir hafta sonra sen gelmişsin. Onun için önce Allah'a sonra sana güvendim diyor. Ondan sonra aileme tanıştım da ben yani tanıştırdım. Nasıl tanıştım? Türkçe konuştum. İnanmadılar. Bir Alman nasıl Türkçe konuşabiliyor? Ne kadar güzel bir şey. Şaşırdılar. Ondan sonra Türkçe anlattım. Mesela İsparta'dan, Kur'an kursundan, ondan sonra camilerden. Aa, bu olan iyi bir insan. Bildiğimiz gibi bir Alman değil, bizden biri.
İslam'a geçtikten sonra İslamofobi ile karşılaştın mı?
Tabii karşılaştık. Her Müslüman karşılaşıyor maalesef. Ama bu pek Avrupa'da değil, Türkiye'de bile bunu yaşıyorsun. Sana etkilememek lazım. İnsan yani ne düşünmek istiyorsa düşünsün. Benim için hiç önemli değil. Benim inandığım o önemli. Ben çünkü ben inandıklarımdan ben eminim. İnanıyorum. Yani yaşadık ama pek ben tartışmıyorum. Konuya ben girmiyorum. Çünkü ne gerek var? Ben bu kişi nasıl etkilenebilirim? Tamam olabilir, sen öyle düşünüyorsun. Ben öyle düşünüyorum. Sen yoluna git, ben yoluma gidiyorum. O zaman ne yapıyor? O.
Aslında şey bekledim diyor. Münakaşa bekledim. Yani onun gibisinden yani herkes kendi yoluna gitsin, yaşasın. Belki karşıdaki kişi düşmeye başlıyor. Aman bana çok güzel davrandı, çok iyi muamele etti. Belki fikrini, aklını değiştirebiliyor bu şekilde.
Müslüman olduktan sonra seni en çok zorlayan şey neydi?
Evet, mesela en çok zorlan olanlardan biri mesela sabah namazıdır. Özellikle yaz aylarında çok erken kalkman gerekiyor. Bir de yatsı o zamanlarda. Geç yatıyorsun. Yani yatsı arası sabah namazı arasında bazen birkaç saat var. Bazen de bir saat, iki saat gibisinde. Değil mi? Onun için o aslında en çok zor alandan onlardan biri ama biliyorsun ki sen vazifeni yerine getiriyorsun. Namazını eda ediyorsun. O da sana bir, bir güçlük veriyor. Çünkü sen ubudiyet yapıyorsun o zaman da. Değil mi? Kulluk yani. İşimiz o zaten. Kulluk yapmak. Sen bunu inandıktan sonra lafında değil, özünde. Bunu seve seve yaparsın. O sana da bir güçlük verir. Bir de tabii yani Düsseldorf'a gitmemek çok kolay değil. Çünkü senin tüm arkadaşların oraya doğru gittiler. Cuma gün müydü? Cumartesi gün müydü? Disko gitmediğim halde eşsiz kaldık yani diyelim. Kimse yoktu. Tabii cami gittim de ama ne diyeyim? Hemen de arkadaşlık da olmaz yani. Biraz zaman ister. O için bir iki sene yalnızız oldu diyelim. Çünkü Alman arkadaşlar benden bir şey bilmek istemiyorlar. Tabii camidekiler arkadaşlar vardı. Sen yenisin, Almansın, şusun, busun, yabancısın. Tamam anlıyorum. O için yani bir sıkıntı yok. Biraz zordu yani.
Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsun? Hayalhanem ile nasıl tanıştın?
Hayalhanem internette herkes gibi gördük yani. Mesela Reel'de, YouTube'da. Hoşuma gitti. İzledik, inceledik, takip ettik. Çok da şeyler istifade ettik. Sağ olsun, Allah razı olsun sizlerden. Gerçekten sizin yaptığınız işi kolay değil. Herkes yapamaz. Yani mesela ben bu kadar hizmetkar değilim yani. Sizin yerinizde yani. Olsaydım keşke. Çok güzel bir şey. Olması gereken bir şey. Özellikle Almanya'da, Avrupa göbeğinde. Çünkü bugünlerde ilginç bir zamanda da yaşıyoruz. Onun için tam Duisburg yani güzel bir yer seçmişsiniz. En Türklerin, Müslüman kalabalık bir yer. Ama burası bir merkez. Bak burada Köln var, orada Düsseldorf var. İnşallah her şehrinde, Almanya şehrinde sonradan olacak. Bir sürü kişi ben yorumlar okuduğum gibi istiyorlar. Ya Hamburg'da olsun, şurada olsun. Tabii hemen olamaz. Önce burada bir sabit bir temeli olsun. Ondan sonra yuva, bina yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Onun için zaten siz iftar çağırmışsınız. Geçen sene Nisan ayında ben geldim. Neden geldim? Reklamınızı gördüm. Gerçekten çok sevindim.
Ekstra yanında İbrahim abi vardı. Onu da götürdüm. Beraber geldik. Ondan sonra tanıştık ya. O kadar mutlu oldum ki yani vay be, Hayalhanem geldi yani koskoca Hayalhanem Türkiye'den buraya kadar geldi, ne güzel, ne mutlu, aslında bize yakın, iyi şükür dedim yani inşallah ben de katılırım. Bazen iş miş falan düşüyor da onun için her zaman gelemiyoruz ama gelmek istiyoruz. Onun için herkese tavsiye ederim. Buradaki atmosferi çok güzel, ortamı güzel, işte bu da çay var, çok lezzetli de herkese tavsiye ederim. İşte kahve, her şey var. En önemli olan zaten güzel sohbetleri var. Herkese tavsiye ederim zaten gerçekten herkes dinlemeli. Çünkü siz bugün devire göre anlatıyorsunuz. Güzel olan o. Özellikle gençlere. Zaten baktığımızda yüzde doksan genç. Allah razı olsun sizlerden inşallah.
Bu kadar mı değer veriyorsun bana? Ne biçim bir laf bu? Sus artık be kadın, sus! Sus! Defol git! Yok. Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum senden!
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Defol git!
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi my bedesten nokta com'da.
Siz de Hayalhanem Almanya'ya destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.